Söyledikleriniz, yaptıklarınız hepsi kayıt altına alınıyor. Ve bundan, bu yaptıklarımızdan, bu konuştuklarımızdan bir gün hesaba çekileceğiz. Öyleyse Allah yolunda hizmet ederken uğradığımız bela ve musibetlere sabretmenin ne büyük bir lütfu ilahi olduğunu idrak edelim. Çünkü Allah yolunda bela ve musibetlere düçar olmak ve buna sabretmek bir lütfu ilahidir ve bilelim ki Allah yolunda uğradığımız bela ve musibetler derecesinde Allah katında makbuliyet vardır.